Cenab-ı Hak bu sümmestakamu, bu istikamete girenlerin bir vasfını bildiriyor aşağı ayette. İnsanları Allah'a çağıran, Allah'a davet eden, Allah yoluna davet eden, emri bil maruf ve nehy anil münkerde bulunan, onları kötülüklerden men eden ve ameli salih işleyen, bütün amellerini hasbeten lillah, Allah rızası için, bir ivazsız ve garezsiz, bir menfaatsiz işleyenler için ve ben Müslümanlardanım diyenlerden kimin sözü daha güzeldir buyuruyor. Demek ki bu istikamete girenlere feelhema fucura ve takvaha, burada takva takva bir bir ilham halinde olmuş oluyor. Allah'a davet edenler, Allah yoluna davet edenler. Allah yoluna davet etmek için de kendimizin o davete bir hazırlıklı olması lazım. Kuru kuruya bir davet, ham bir kalple bir davet olmaz. Ömer radıyallahu anh cemaatle sohbet ederken Allah yolunda ne istersiniz dedi. Nasıl, neyi infak edip Allah rızasını kazanmak istersiniz dedi. Sahabe muhtelif şeyler söyledi. Kimi para dedi, mal mülk bunu Allah yolunda harcayayım dedi. Kim başka bir şeyler söyledi. Ömer radıyallahu anh daha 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 başka şeyler söyleyin buyurdu. Onlar da dediler ki ya Resulallah dediler. Biz ancak bu kadar söyleyebiliyoruz. Siz buyurun dediler. Hazreti Ömer radıyallahu anh da dedi ki bana şu oda dolusu kadar dedi, bir Ubeyd bin Cerrah olsa dedi. Huzeyfetül Yemame olsun dedi. Muaz bin Cebel olsa dedi. Ben de şu oda dolusu kadar dedi. Yani keyfiyette iki insan, kalite insan. Hem zihni hem kalbi bir ahenk içinde yaşayan. Bunları dünyanın bir dört tarafına salsam dedi. Bunlar dedi Allah'ın yeryüzünde bir şahitleri olduğunu bir gösterseler dedi. Allah'ın dinini tebliğ etseler dedi.
Elhasıl buradan da Allah, insanları Allah'a çağıran, amel-i salih işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden kimin sözü daha güzeldir? Şimdi bu insanın sözü nedir? Kur'an'dır. Bu insanın sözü nedir? Hadis-i şeriftir. Davranışı nedir? Odur. Demek ki bu keyfiyette insan yetiştirme. Bilhassa bugün çocuklarımızın üzerinde büyük bir mesuliyetimiz var. Hepimizin bir ahiret mesuliyeti. Kendi çocuğumuzdan, akrabamızdan, çevremizden, toplumumuzdan ve bu dalga dalga genişleye genişleye gidiyor. Hepimizin bir ahiret mesuliyeti. Herkesin mesuliyeti bu ne kadar bir mesuliyet? Mâ lâ tâkate lenâ bih. Cenab-ı Hak takat fazlasını istemiyor. Fakat takati istiyor. Yani yirmi beş kilo kaldıracak bir insan yirmi iki kilo kaldırsa kıyamet günü bu üç kilonun hesabını verecek. Ki öyle bir zor ki peygamberler bile biz peygamber gönderdiğimiz toplumları da gönderdiğimiz peygamberleri de hesaba çekeceğiz buyuruyor Cenab-ı Hak. Hepsi cennetle teminat altında olduğu halde. Hatta ümmetleri yanlarına gittiği zaman biz kendi hesabımızla meşgulüz, siz Muhammed Mustafa'ya gidin diyecekler. O gün malum o kıyamet günü işte ter kimin ayaklarında, kiminin karnında, kiminin gırtlağında, kiminin ter boğacak. O şeydi güneşin şiddeti bilemiyorlar o zamanki dünyevi intibalarla on ancak şey yapabiliyor. Demek ki insan çok zor bir günü. Burada evlatlarının mesuliyeti çok mühim. Yani kendimizin durumu bizi kurtarmaz. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bilhassa bu çocuklarımız üzerinde çok bizi düşündürüyor. Kendi bilhassa çocuklarla çok meşgul. Hatta bir komşu Yahudi çocuğunu bile ziyarete giderdi. Hatta o Yahudi çocuğu Müslüman oluyor. Hatta babasına diyor ki, baba diyor ne güzel diyor. Bana diyor ne olur müsaade et diyor, ben de diyor Muhammed'e tabi olayım diyor. Yani bir çocuğun ruhuna girebilme. Efendimiz çocuklarla diyor, çocukların ruhuna girin buyuruyor. Kendisi ruhuna giriyordu. Ta o son yaşlılık halinde bile o çocuklarla muhataptı devamlı. Bu çok mühim. İlk defa karşısının kalbini yumuşatacaksınız. Kalbini yumuşattıktan sonra kendine bir sempati olacak, bir, bir, bir muhabbet olacak. Ondan sonra tebliğ olacak. Bu da işte Kur'an ahlakı. Allah'a çağıran Cenab-ı Hak Firavun'a bile Musa ile yumuşak bir lisan kullan buyuruyor. Leyin bir lisan kullan buyuruyor. En güzel bir şekilde öğüt ver buyuruyor. Peygamberleri nasıl tebliğ ediyor? Onlarla bize hiç münakaşa yok peygamberlerde. Daima bir karşısındakinin kalbini yumuşatmak, sonra tatlı, yumuşak bir lisanla izah etmek. Onu ruhuna girerek anlatmak. Rabbimiz burada insanları Allah'a çağıran, ameli salih işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden kimin daha sözü güzeldir buyuruyor.